Herkese merhaba arkadaşlar. Ben L P S Mia kanalından Üzüm. L P S Mia'nın kanalındayım ve kendi yap malzemelerini yapmasına yardım ediyorum. Bugün hep birlikte bir minişinize nasıl bir e, plajda olan şemsiyelerden yapılacağını göstereceğiz. Malzemelerimiz: bir adet makas, daha sonra böyle Eva ya da bundan da kullanabilirsiniz. Yani renkli el işi kağıdı da kullanabilirsiniz. Ya da şeffaf olmasını istiyorsanız şeffaf da yapabilirsiniz. Az önce söylediklerim isteğe bağlı. Yapıştırıcı ve isteğe bağlı tabii ki yine çift taraflı bant. Şimdi ilk olarak bir tane böyle içeceğe ihtiyacım vardı. Bu içeceğin sadece kapak kısmına ihtiyacımız var. Gerisinden belki sonra bir şey yaparız. Şu kapak kısmı görüyor musunuz bilmiyorum. Gösterebildim mi? Bu kapak kısmı işte bizim minişlerimize şemsiye olacak. Yalnız şurasını delindiği için ben oraya çift taraflı bant yapmak istedim. İstemiyorsanız bu şekilde de kalabilir. Yani normal böyle hani fast food yerlerinden aldığınız milkshake şeyleri kardeşim almıştı benim. Şimdi ilk olarak çift taraflı bantımızdan bir tutam kesiyoruz. Yani oraya uygun olacak şekilde. Niye kesilmedi? Kestim. Neden kameranın düzgün durmuyorsun? Beni üzüyorsun. Neden açılmıyor ba? Ve sonunda açmayı başardım. Üstten yapıştıracağım ben sanırım. Çünkü alttan çok daha zor. Ya da alttan yapıştırmaya karar verdim. Hayır. Of, çok zor bir şey. Onu yuvarlak şeklinde, yani çember şeklinde, üf, daire şeklinde kesmem gerekiyor. Bunun hangisi doğru bilmiyorum. Üf, her yere yapıştı bu. Bunu da bu oyunu sevmiyorum. Yapış. Yapış. Yapıştı mı? Yapıştı. Çok kötü oldu. Tekrar yapmam lazım. İşte şimdi L P S Mia nasıl yapılacağını buldu. Öncelikle bu şekilde kestikten sonra yapacağız. Kırmızı tarafından keseceğiz. Bununla. Neden yaptın üzüm? Ha, yok bir şey. Aa, yapıştı. Ben çıkarıp geliyorum. Biz de o sırada bunu keselim arkadaşlar. Neyse böyle hemen keselim. Yuvarlak şeklinde.
Ve kestim arkadaşlar. Şimdi bu tarafa yapıştırıyorum iç kısmına. Bu şekilde oluyor. Ama yani şimdi burada kırmızı görünüyor ama bu kırmızıyı daha sonra çıkaracağım ve görünmeyecek. İstiyorsanız normal bantla da yapabilirdiniz. Ben de çift taraflı bant vardı, o nedenle onunla yaptım. Şimdi böyle bu şekilde minişlerimize şemsiye olması için birazcık yüksekte olması lazım tabii ki. Mesela bu şekilde plajda. Bu şekilde, o yüzden bunu biraz kaldırmak için siz pipet kullanabilirsiniz ama bizde hiç pipet kalmamış. O nedenle ben malzemeleri söylemeyi unuttum ama böyle mukavva, mukav, mukavva, ne? Mukavva karton kullanmaya karar verdim. Hadi şimdi bundan bir tane şerit keselim. Çok kalın olmayacak şekilde. Şeridimizi çok kalın olmayacak şekilde ama ikiye katlayacağımız için birazcık kalın olacak şekilde. Ee, ben bunu şimdi kesiyorum. Arkadaşlar bu şekilde oldu. Yani bakın sanırım şurası kaç santim? Bir beş santim falan vardır ama ölçmedim, özür dilerim, unuttum. Şimdi bunu hemen ikiye katlıyorum. Bu şekilde. Ha, ikiye katlıyorum. Bu şekilde oldu. Şimdi bunu çok kalın olduğu için birazcık keseceğim. Ölçüsünü neden söylemedim? Çünkü farklı farklı boyutlarda yapabilirsiniz. Bu nedenle ölçüsünü söylemeye gerek duymadım. Üzüm sen niye orada duruyorsun? Hani yardım ediyordun? Ben en büyük yardımı yapıyorum. Hı hı, kesin öyledir. Evet, şimdi bu şekilde oldu arkadaşlar. İçi farklı bir şey. Şimdi bunu ikiye katladık. Bu şekilde. Bunu yuvarlay sonra da bunu yuvarlıyoruz. Tam olarak yuvarlayamadım birazcık sert olduğu için ama bu şekilde böyle oldu. Tada, bakın. Şöyle daha sonra şurasını yapıştıracağım. Yapışkanımı alıp hemen geliyorum. İşte yapışkanım. Aa, bir dakika, reklam yapmıyorum. <laughs> Telif hakkına girecek. Neyse. Üstüne ben kalp ya da e, siyah bir nokta falan koyarım. Yapıştırıcıyı açamadım. Şimdi şu kısmına sürüyorum. Hop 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 hop. Hayır. İntai. Ne sürdüm? Üzüm. Ne yapıyorsun sen orada? Ben test ediyorum. Neyi? Ee, testi. Üzüm. Üzüm de üzüm, üzüm de üzüm. Şimdi bu şekilde yapıştırıyorum. Çok güzel yapışması gerekiyor. Yoksa açılır ve bozulur.
Şöyle birazcık da bastırdım doğru yapışması için. Ama çok güzel yapıştığını söylemem gerekmiyor. Çünkü çok güzel yapışmadı. Evet, sonunda başardım. Daha sonra istediğiniz uzunluğa göre keseceğiz. Bir dakika, ben hemen size şimdi şöyle göstereyim. Bir şekilde istediğiniz uzunluk neyse. Ya kamera abla, kamera abla, bir dur ablacığım. Bir dur. Üzüm, lütfen. Ya ben ellemedim kamerayı. Yine kikirik yapmıştı. Tamam. İşte bu şekilde buraya yapacağız. Hemen minişlere uygun boyutta kesiyorum onu. Kestim. Tada! Böyle oldu. Çok kısa kesmişim. Neyse, şu hala bunun içine eklenebiliyor. Şu şekilde kesmem gerekiyordu. Hiç sıkıntı değil. Bunu tekrardan yapıştırabilirim. Arkadaşlar eğer Barbie'lerinize kullanacaksınız daha uzun yapmanız lazım. Benim kestiğimden. İşte bu şekilde tutturuyor. Daha sonra bunu bu kısma yapıştırıyoruz. Şurada çift taraflı bantın o kısmını çıkardım ve bunu koydum. Şimdi yapışmasını bekliyorum. Umarım yapışır. Bu şekilde oldu. Birazcık ortalayalım. Şimdi bu kısmını ben beyaz rengi çok fazla beğenmedim çünkü çok kötü görünüyor. Renklendirelim. Ben yeşil yapmaya karar verdim. Siz istediğiniz yeşil kağıdını ya da böyle karton kağıdını kullanabilirsiniz. Ben bunu yeşil yapmaya karar verdim. Burada da turuncu vardı. Aa, hayır, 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 arka planım bozulacak. Neyse, arka planıma ekledim turuncuyu. Şimdi buradan onun uzunluğu kadar karton kesiyorum. Kamerayı çok kötü yaptım bu videoda. Aslında yapıştırmadan önce neyse. Artık oldu. Şimdi bu şekilde bunu yapıştırıyorum. Rengini yeşil yapmak istedim iç kısmının.
Ya hayır, hayır. Ağlayacağım şu an. Ağlamak üzereyim. Ağlayabilir miyim? Ağlayamam. Şimdi o zaman ilk bunu yapıştırıp o şekilde yapalım arkadaşlar. Birazcık sıkıcı bir video oldu, farkındayım. Ve iki abone için çok teşekkür ederim. altı abone olmuş. Ve arkadaşlar size bir duyurum var. Bir sırada bunu yaparken söyleyeyim. Kanalımız on dört Eylül'de ikinci yılını bitiriyor ve üçüncü yılına giriyor. Özel bir video yapacağım. Belki çekiliş de yapabilirim, bilmiyorum. Hepinizin haberinin olmasını istiyorum. Haberinin, haberisinin ne ya? Benim Türkçe yerlerde olmak. Hemen şöyle. Hem birazcık daha bu şekilde kalın olacak. Hemen oldu. Şimdi daha sonra buraya çift taraflı bant işini tekrardan yapacağım. Maalesef, maalesef. Burayı keseceğim arkadaşlar çünkü nasıl yapıldığını biliyorsunuz. Evet, şimdi kestim. Şuraya yapıştırıyorum. Hadi açıl. Açılır mısın lütfen? Neden açılmıyorsun? Ağlayacağım. Lütfen açıl. Açıl. One. Açıldı. Daha sonra bunu çift taraflı bantın arka kısmına yapıştırıyorum. Bu şekilde oluyor. Tadam! İşte hazır. Şimdi ayakta durması için altına bir yer yapacağım. Evadan. Ben bunun için Eva kullanamayacağım çünkü Eva'mı bulamadım. Ben bunun için yine bu kartondan kullanacağım. Yeşil ev işi kağıdımı, karton mu artık ne deniyor buna? Onu böyle yuvarlak ya da oval biçiminde kesiyorum. Çok büyük olmasına gerek yok. Bu şekilde. Daha sonra bunun ucuna yapıştırıcı sürüyorum böyle ortasına. Bu şekilde. Daha sonra bunu bu şekilde yapıştırıyorum. Şu şekilde, bu şekilde, o şekilde.
Umarım durur ayakta. Çünkü durmayacak gibi duruyor. Daha çok masa lambasına benzedi bu. Ben yapıştırıcım çok güzel yapıştırmadı. O yüzden çift taraflı bantla destek yapacağım arkadaşlar. Şu şekilde açtım ucunu. Burada şeffaf. Ben bunda balon yapmayı denemiştim ama olmamıştı. Bir yaptığım videoyu atarım ama olmamıştı. Eğer nasıl yapıldığını bilen varsa başka lütfen yorumlarda belirtsin. Şimdi bunu takmaya çalıştım ama neden olmadı bu? Of, ağlayacağım lütfen. Yardım. Diğer bilgiler için yardım edeyim. Asistan oldum şu an. İnternet asistanı oldum. Size arkasına da bir tane yapıştırıyorum. Bunu siz yapıştırıcıyla da yapabilirsiniz. Benim yapıştırıcım bitti. Az önce sonuncuyu kullandım. <laughs> Açıyorum ve sona yaklaşıyoruz. Ta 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 tam. Nasıl oldu? Daha sonra bu çift taraflı bantlar kötü görünüyorsa çift taraflı oldukları için üstlerine altlarına bu şekilde aynı renkteki kartonu yapıştırabilirsiniz. İstiyorsanız tabii ki. Hemen şöyle. Tamam. İşte tatam. Bir şekilde birazcık daha böyle tam dik yapmadım farkındaysanız. Bu şekilde birazcık yatay yaptım. Neden bu şekilde? Mesela minişimiz bu şekilde güneşlenebilir altında ya da böyle durabilir. Biraz daha yatay olması çok daha iyi oldu bence. Neyse ben o yüzden bu şekilde üstünü birazcık kırdım. Bilerek. İşte bu şekilde duruyor arkadaşlar. Daha, bugün bir video daha yayınlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve böyle içerikler için yorum yapın. Görüşürüz.